Süperdi hocam. Süperdi.
Hıncal abi, şöyle 32 dakikalık bölüm geride kaldığında Galatasaray'ı nasıl buluyorsunuz mantık olarak?
Mantık olarak bakacak olursak Galatasaray bundan sonra çok daha iyi yerlere doğru adım adım gittiğini gösteriyor. Her maçta, oynanan her dakikada üzerine bir adım daha koyarak en güzel kanadı bu futbol. Ve ben buradan bu maçı izlerken ister istemez o mutlulukla saldırı Galatasaray. Saldırı Galatasaray diye bağırıyorum.
Diyorsunuz.
Tamam,
Ayhan Polat, abi sen bambaşka yenemez diyor. Biz burada görevimizi yapıyoruz. Elimizden geldiği kadar maçın heyecanını, futbolun heyecanını sizlere esprili bir şekilde şansı yakalayamıyor topu. Offside yok, savunmanın arkasına iyi sarktı. Ayağının ucuyla topun kontrolünü sağlamaya çalıştı ama kontrolü sağlayamadı. Dördüncü golde
Saldırı Galatasaray.
Hıncal abi.
Saldırı Galatasaray.
İstek var herhalde Hıncal abi size.
Ne isteği?
Birden
Ben takımım dördüncü, beşinci golü atsın diye tezahürat yapıyorum yukarıdakiler gibi. Tribünde onlar, Stüdyoda ben.
Ne diyorsunuz?
Saldırı Galatasaray.